Merhabalar sevgili gençler. İsmim Güven Yılmaz, tarih öğretmeniyim. Bugünkü dersimiz Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi. Arkadaşlar, dersimize geçmeden önce ben biraz harita bilgisinin oluşmasından yanayım. Şöyle haritamızı alalım, bir göz atalım. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, bilinen coğrafyadan başlarsanız sizin için daha kolay olur. Ülkemizde başlayın o yüzden. Ülkemiz arkadaşlar, Türkiye'miz şurası. Türkiye'mizin hemen kuzeyinde Karadeniz bulunmaktadır. Güneyinde Akdeniz vardır. Buraya kadar uzanmakta. Batısında ise Ege Denizi vardır. Ülkemizin kuzeydoğusunda şu bölgede Kafkaslar bulunmaktadır. Kafkaslar. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan gibi devletler var. Kuzey batısında ise şu bölgede Balkanlar diyoruz burayı da. Balkanlarda da Bulgaristan, Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Bosna Hersek, Arnavutluk gibi devletler var. Şu kısım. Peki ülkemizin güney kısmına bakıyoruz. Şu kısımda haritanın devamını düşünün arkadaşlar. Suriye, Filistin, İsrail, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, Kuveyt, Yemen, Umman gibi devletler de bu kısımda bulunmakta. Peki bir de Avrupa'ya göz atalım. Avrupa'da bilmemiz gereken devletler var arkadaşlar. İtalya şurası. Şu kısım Fransa. Şurası ada ülkesi İngiltere. Şurası pembe olan yer Almanya, Polonya. Şu kısım İspanya, Portekiz. Şu sarı kısım büyük coğrafya ve devamı var haritada Rusya. Şurası Baltık Denizi. Burası Atlas Okyanusu. Bir de Afrika kıtasına baktık arkadaşlar. Şuradan başlıyoruz. Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas. Avrupa kıtasıyla Afrika kıtasını birbirinden ayıran boğaz ise Cebeli Tarık Boğazı'dır. Şöyle haritamızı göz gezdirdiniz. Küçük devletler var arkadaşlar. Onları saymadım. Burayı bilirseniz daha rahat öğreniriz. Peki. Haritamızı bıraktık. Geldik arkadaşlar dersimize. Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar e, siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik yapısını inceleyeceğiz. Bakalım Osmanlı Devleti arkadaşlar kurulduğunda Anadolu'da kuruldu, Bilecik coğrafyasında, daha sonra hızla büyüdü. Yönünü batıya doğru çevirdi ve Balkanlara geçti. Balkanlarda arkadaşlar fetihler devam etti, büyüdü, güçlendi. Bir cihan imparatorluğuna dönüştü. Kuruluş ve yükseliş döneminde Osmanlı Devleti gerçekten hızlı büyüyen bir devlet oldu. İyi padişahları vardı ve devlet kendini hızla geliştirdi. Kurum ve kuruluşlarını da tamamladıktan sonra belki de dönemin en büyük ve en güçlü devleti oldu.
Tabii bu genişlerken, sınırlar genişlerken birçok milleti de içerisinde barındırmaya başladı. Bakalım. Sosyal yapı diyoruz arkadaşlar. Sosyal yapı dediğimiz devletin içinde bulunan milletleri kastediyoruz. Osmanlı içerisinde bulunan milletleri şöyle bir düşünelim. Hangi milletler vardır? Tabii ki başta Türkler, sonra Rumlar, Ermeniler, Sırplar, bakıyorum Araplar gibi birçok millet Osmanlı sınırları içerisinde yaşamaya başladı. Bu sosyal yapısını gösterir. Yani içerisinde birçok milletin oluşması gerekir. Peki, kültürel yapıya bakıyorum. Bu kadar sosyal yapının olduğu yerde birçok milletin bulunduğu imparatorluğun içinde tabii ki kültürel yapıda nedir? Zengindir. Çünkü kültürel açıdan da zenginliği gösterir. Her milletin kendine ait, kendine has özelliklerini düşünün. Yemek, kıyafeti, giyimi, yaşam şeklini düşünürseniz bu insanlar birbirlerine etkilendi ve kültürel açıdan da zengin bir kültüre sahiptir. Peki ekonomik yapıya bakıyoruz. Ekonomik yapı Osmanlı Devleti kuruluş ve yükseliş döneminde çok iyiydi. Özellikle İpek yolunun, daha sonra baharat yolunun Osmanlı Devleti'nin eline geçmesi Osmanlı ekonomisini çok canlandırdı, çok geliştirdi. Avrupa o zamanlar Orta Çağ, karanlık Orta Çağ'ını yaşarken Osmanlı Devleti'nde huzur ve refah ortamı vardı. Hem devleti yöneten kesim hem de halk devletini, milletini çok seviyordu. Ve Osmanlı'da yaşayan insanlar mutluydu. Ancak zamanla Avrupa devleti, Avrupalılar kendini geliştirmeye başlayınca, bunlar arkadaşlar dünyaya açılınca, yeni buluşlar bulup sanayisini geliştirince Avrupa Osmanlı'yı geçmeye başladı. Osmanlı Devleti ise Avrupa'daki bu gelişmeleri yeteri kadar takip edemedi. Doğal olarak bu durum hepsi ekonomiye yansımaya başladı. Peki Osmanlı ekonomisi ilk zamanlar dediğimiz gibi iyiydi. Ancak sonralara bozulmaya başladı. Özellikle Avrupa'da sanayi inkılabının gerçekleşmesiyle Osmanlı ekonomisi iyice kötüye gitmeye başladı. Kapitülasyonların vermiş olduğu etki. Kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletlerine vermiş olduğu ticari, hukuki, siyasi ayrıcalıklardı. Bu kapitülasyonlar ilk zamanlar olumluyken sonraları olumsuz yönler ortaya çıkmaya başladı. Avrupalılar elindeki malları Osmanlı pazarlarında rahat bir şekilde satmaya başladı. Bundan dolayı da yerli ekonomi, yani yerli tüccarlar arkadaşlar Avrupalı tüccarlarla baş edemez hale geldi. Ve yerli esnaf batmaya başladı. Osmanlı'da yerli esnaf batınca, üretim olmayınca tamamen bir tüketim devleti haline geldi. Avrupalılar gelip bizim ham maddemizi alıyorlar, götürüyorlar kendi memleketinde işliyorlar, getirip bizim memleketimize on katına, on beş katına satmaya başladılar. Osmanlı Devleti adeta ham maddesi alınan ve işlediği ürünleri satan bir pazar haline geldi. Bu da bizim ekonomiyi bozdu.
Ekonomideki bu bozuklukları gideremedik. Avrupa'ya istediğimiz kadar ayak uyduramadık. Bir takım padişahlarımız bu konuda çalışmalar yapsa da yeteri kadar olmamış. Bunun üzerine Osmanlı Devleti ilk önce iç borçlanmaya gitti. Hatta bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması, Antlaşması döneminde Ruslara tazminat ödememiz gerekiyordu. Bu dönemde Galatalı bankerlerden ilk kez iç borçlanmaya gittik. Ancak daha sonraki dönemlerde ise borcumuzu ödeyemez hale geleceğiz. Çünkü daha sonra dış borç alacağız. Kırım Savaşı sırasında bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Savaşı sırasında ise ilk kez İngiltere'den dış borç aldık. Daha sonra bu borçları ödeyemedik. Borçların faizini de ödeyemeyince ülkemizde Duyumu Umumiye, Duyumu Umumiye Genel Borçlar İdaresi kuruldu. Yani şu, bizim memleketimiz içinde geliyorlar yabancı devletler, vergi toplayacak daireler açıyorlar, kurumlar açıyorlar. Bu bizim neyimize ters? Tabii ki ekonomik bağımsızlığımıza ters, aynı zamanda siyasi bağımsızlığımıza da ters. Çünkü düşünsenize, sizin memleketiniz içerisinde başka bir devletin memuru gelip vergi topluyor. Böyle bir şey olamaz. Peki bu durumda doğal olarak Osmanlı Devleti büyük sıkıntılara girdi. Demek ki ekonomi zor durumda. Gelelim siyasi yapıya. Osmanlı Devleti siyasi olarak ilk zamanların kuruluşunda ve yükselişinde çok büyük ve önemliyken ancak duraklama döneminde ve gerileme döneminde eski gücünü koruyamaz hale geldi. Özellikle artık Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda eski gücünü kaybetmişti ve e, siyasi dengeler aramaya başladı. Buna denge politikası diyoruz. Yani güçlü bir devletle ittifak yaparak hayatta kalmaya çalışmaya başladı. Bundan en çok İngiltere faydalandı. Çünkü İngiltere Osmanlı ekonomisinden, Osmanlı coğrafyasından faydalanmaya başladı. Osmanlı ülkesinin içinde getirip mallarını satmaya başladı. Özellikle Mısır'dan Hindistan'a giden yolda e, büyük ticaret yapmaya başladı. Bu yüzden Osmanlı Devleti'nin hayatta kalması İngiltere'nin işine geliyordu. İngiltere'de bu yüzden hasta adam lakabı takılmıştı Osmanlı'ya. Hasta adam yaşasın diyordu. Çünkü hasta adamdan ben çok faydalanıyorum. Osmanlı Devleti ise İngiltere'den kurtulmak istiyordu. Çünkü İngiltere Osmanlı Devleti'ni sömürmeye başlamıştı. Bunu görünce Osmanlı Devleti de yeni bir güç olan, Avrupa'da yeni bir güç ortaya çıktı. Almanya. Almanya ile dostluk ilişkileri kurmaya başladı. Bunu gören İngiltere, Osmanlı ile Almanya'nın dostluk ilişkisini gören İngiltere artık hasta adam ölebilir dedi ve Osmanlı Devleti'ndeki önemli bölgeleri ele geçirmeye başladı. Örneğin Mısır, örneğin Kıbrıs gibi.
Ve Ruslar da yüzyıllardır bir politikası vardır. Sıcak denizlere inmek. İki yerden sıcak denizlere inebilir arkadaşlar. Bir Baltı, Baltık Denizi'nden Atlas Okyanusu'na açılabilir. Bir de Karadeniz'den İstanbul ve Çanakkale Boğazlarından inebilir. Baltık Denizi'nden inmesi pek mümkün görünmediği için Osmanlı'dan bulunan Karadeniz, İstanbul ve Çanakkale Boğazı'ndan sıcak denizlere inmeyi göze aldı. Ruslar da İngilizler oysa çıkarları pek bir araya gelmemesine rağmen bunlar ittifak yapmaya başladı. Dikkat edin, Birinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri duyulmaya başladı. Devletler arasında bloklaşmalar başladı. Nasıl ki Almanya ile Osmanlı yaklaşmaya başlarsa İngiltere ile Ruslar da çıkarları çatışmasına rağmen aynı blokta yer almaya başladılar. Osmanlı Devleti siyasi açıdan son dönemlerde sıkıntılar çekmiş ve topraklarını kendisi koruyamaz hale gelmiştir. Peki gelelim bakalım Avrupa'daki genel gelişmeler. Avrupa'da neler varmış? Avrupa kendini nasıl geliştirdi? Bir de buna bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar coğrafi keşiflerle. Avrupa coğrafi keşifler ile kendisini dünyaya açtı ve dünyada olup bitenleri takip etmeye başladı. Dünyadaki yeni yerler keşfetmeye başladı. Yeni bitkiler öğrendi, yeni coğrafi yerler öğrendi ve yeni kaynaklar öğrendi. Bu kaynaklar toplayıp ülkesine taşıdılar. Amerika kıtası keşfedildi, Afrika kıtasının bilinmeyen coğrafyalarına gidildi. Ve bu coğrafyalardaki maden yatakları, altın, gümüş memleketlerine taşıdılar. Ve coğrafi keşifleriyle Avrupa artık kendini dünyaya açmış oldu. Peki, birçok da bilgi öğrenildi. Bu durum Rönesans'a neden oldu. Rönesans'ta bilimde, sanatta, akılda gelişmeler diyoruz. Yeniden doğuş anlamına gelmektedir. Okumak, yazmak, matbaa gelişmeye başladı. Yeni kitaplar basıldı. Avrupa halkı kendini geliştirdi. Daha sonrasında bu gelişmeler dine yansıdı. Dinde yenilik hareketleri oldu, reform. Martin Luther'in başlatmış olduğu hareket Avrupa'nın farklı yerlerinde yankı buldu. Ve Avrupa artık o skolastik düşüncelerden kurtulup aydınlanma çağına girdi. Avrupa artık kendini bilime adamaya başladı. Rönesans reformu gerçekleşti. Daha sonrasındaki bu bilim, akıldaki gelişmeler sanayiye yansıdı ve ne olmuş oldu? Sanayi inkılabı. İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı Avrupa devletleri hızla benimsedi ve her ülke sanayisini hızla geliştirmeye başladı. Bakın şunu unutmayalım, sizin karşınıza çok çıkıyor. Sömürgecilik. Sömürgecilik coğrafi keşifler ile başladı, sanayi inkılabı ile hız kazandı. Çünkü Coğrafi keşiflerle bilinmeyen coğrafyalar ele geçirildi. Oranın madenleri, e, efendim nedir, ne varsa artık sömürülmeye başlandı. Sanayi inkılabı ile hız kazandı. Sanayi inkılabıyla gidip bölgelerin ham maddesini topluyorlar, kendi memleketine getiriyorlar. on katına, yirmi katına götürüp yeniden satıyorlar işledikten sonra. Doğal olarak sanayi inkılabı rekabete de dönüştü. Avrupa devletleri kendi arasında rekabet içine geldi. Daha çok ham madde ele geçireyim, daha çok işleyeyim, daha çok satayım, daha çok para kazanayım. Dikkat ederseniz rekabet. Rekabetin sonunda kavga olacak. Yani Birinci Dünya Savaşı diyebiliriz. Peki gelelim sanayi, e, Fransız İhtilali'ne. Sanayi İnkılabı'nı hallettik. Fransız İhtilali. Fransa'da ortaya çıktı arkadaşlar adalet, hukuk, hak, özgürlük kavramlarını içerdi. Bu kavramlar gerçekten çok güzel. Düşününce toplumumuz açısından güzeldi. Hak, adalet, özgürlük. Bunun gibi kavramlar ortaya çıktı, kardeşlik gibi. Ancak Fransız İhtilali bir şey daha getirdi. O da milliyetçilik akınları getirdi. Yani diyor ki her millet kendi devletini kurabilir. Bu güzel bir şey aslında. Ancak çok uluslu yapılar için, Osmanlı Devleti gibi çok uluslu yapılar için, yani imparatorluklar için büyük sıkıntı. Neden? Osmanlı'da yaşayan on tane millet varsa, her millet kendi devletini kurursa ne olur? İmparatorluklar parçalanır. Nitekim de öyle olacak. Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımları da Osmanlı gibi devletlerin sonunu getirecek, imparatorlukların parçalanmasına neden olacak. Bunlar birbirlerini takip ettiler ve Avrupa kendini hızla geliştirdi, aydınlanma çağı yaşandı. Şöyle bir baktığımızda bunların birçoğu nedir aynı zamanda? Birinci Dünya Savaşı'nın da genel nedenleri kısmına yazabiliriz. Evet sevgili gençler, Osmanlı Devleti'nde demokrasi hareketleriyle devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Avrupa'da Fransız İhtilali ortaya çıkmıştı. Fransız İhtilali hak, hukuk, adalet, özgürlük, kardeşlik gibi kavramları içeriyordu. Ayrıca bir de milliyetçilik kavramı vardı. Milliyetçilik kavramı şuydu. Her millet kendi milli devletini kurabilir anlayışıydı. Öyleyse bu nedir? Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devletlerin parçalanmasına neden olur. Osmanlı Devleti de kendi bütünlüğünü korumak için bazı demokrasi faaliyetlerinde bulundu. Şunu da belirtmek lazım. Osmanlı Devleti'nde ilk isyan eden Sırplardı. İlk Osmanlı'dan ayrılıp kendine devlet kuran ise Yunanlar oldu. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile Yunanistan bağımsızlığını ilan etmişti. Bunu gören diğer azınlıklar da kendi milli devletlerini kurmak istiyorlardı. Osmanlı Devleti de birlik ve bütünlüğünü korumak için bazı demokrasi hareketleri yaptı. Bunlardan birincisi arkadaşlar Tanzimat Fermanı.
Tanzimat Fermanı'nın özeti şu. Din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın herkes Osmanlı vatandaşıdır. Bir kere daha alıyorum. Din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın Osmanlı sınırları içinde yaşayan herkes Osmanlı vatandaşıdır. Ve herkes kanun önünde eşittir. Öyleyse bir azınlık kanun önünde eşitse, Müslümanla aynı şartlar içerecekse neden Osmanlı'dan ayrılsın ki? Amaç buydu. Herkes kanun önünde eşittir. Kanun gücü ilk kez ortaya çıktı. Padişahın bile gücünün üstünde ne var artık? Kanun gücü var. Tanzimat Fermanı deyince aklımıza bu gelecek. Kanun üstünlüğü ilk defa ortaya çıktı. Din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın. Peki. Tanzimat Fermanı ama istenilen amaca ulaşamadılar. Azınlık isyanları devam etti. Çünkü Fransa gibi, Rusya gibi, İngiltere gibi büyük devletler Osmanlı Devleti'ndeki azınlıkları kışkırttı. Hatta bu azınlıktan isyan etmelerine neden oldu. Özellikle Rusya Balkanları ele geçirmek için Panislavizm politikaları uyguladı. Çünkü Ruslarla Balkan milletlerinin akraba olduğunu iddia ederek bu milletleri ele geçirip Balkanlar üzerinden sıcak denizlere inme politikası vardı. Peki biz de bu azınlıklardan azınlıkların isyanını önlemek için azınlıklara Müslümanlardan daha çok hak vermeye başladık. Hatta ıslahat fermanı ilan ettik. bin sekiz yüz elli altı yılında ilan ettik. Gayrimüslimler bazı konularda bu fermanla Müslümanlardan daha çok hak elde etmiş oldu. Ancak isyanlar devam etmeye başladı. Daha sonra arkadaşlar meşrutiyete geliyoruz ama şunu belirtmek istiyorum. Osmanlı Devleti kendi bünyesinden bazı çocukları Avrupa'ya okuması yazması için gönderdi. Bunlara Jön Türkler diyoruz. Avrupa'da gitmiş, okumuş, yazmış, eğitim gören insanlara Jön Türkler diyoruz. Ya da diğer ismiyle Yeni Osmanlılar diyoruz. Bu insanlar gitmiş Avrupa'nın çeşitli ülkelerini gezmiş, dönüp ülkelerine geldiklerinde şunu söylediler. Azınlık isyanlarını önlemek için meşrutiyetin ilan edilmesini istedi. Çünkü Avrupa'da artık monarşiyle yönetilen devlet sayısı çok azdı. Halkın yönetime katılmasını istedi. Bir bakıma şöyle düşünelim arkadaşlar. Siz Osmanlı Devleti'ndeki bir sadrazamsınız ya da padişahsınız. Kanun yapıyorsunuz. İstanbul'dan yaptığınız kanunu Erzurum'daki insan için uygulamaya çalışıyorsunuz. Ya da Hakkari'deki, ya da Halep'teki, ya da Bosna'daki. Şimdi arkadaşlar, Erzurum'daki insanın fikrini sormadan, Halep'teki insanın fikrini sormadan, onların sıkıntılarını bilmeden İstanbul'dan oraya göre kanun yaparsanız bu kanun istenilen düzeyde olmaz. İşte Jön Türkler de bunu söyledi. O bölgelerden seçim yapılsın, temsilciler gelsin, padişahın yanında bir de meclis açılsın. Bu mecliste o yörenin halkı gelip isteklerini, dileklerini iletsin. Devlet de o istek ve dile, dile, dileklere göre kanunlar çıkarsın.
Bu durum aslında çok da mantıklı. Peki Jön Türkler ısrar etti. Ancak o günlerde Padişah Abdülaziz meşrutiyetin, meşrutiyetin ilanına karşı çıktı. Bunun üzerine Jön Türklerin baskısı sonrasında Abdülaziz tahttan indirildi. Onun yerine ikinci Abdülhamit tahta çıktı. İkinci Abdülhamit meşrutiyeti Jön Türklere söz verdi. Ben ilan ederim, edeceğim diyerek tahta çıktı. Ve meşrutiyeti ilan etti. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan etti. Meşrutiyeti ilan edince arkadaşlar halk ilk kez yönetime katıldı. Şurada meşrutiyeti anlatmak istiyorum size. Meşrutiyet demek arkadaşlar padişah artı meclis demektir. Yani padişah bir var, bir de meclis var. Meclis iki kanatlıymış. Bir ayan meclisi var, bir de mebusan meclisi var. Ayan meclisini padişah seçer. Padişah seçiyor burayı. Mebusan meclisini ise halk seçer. Birinci meşrutiyette arkadaşlar, önce birinci meşrutiyet kısmını anlatacağım. Birinci meşrutiyette aynı sistem bu. Padişahın seçmiş olduğu ayan meclisi kanun yapar ve bunlar kırk yaşını doldurmuş padişahın sevdiği, saydığı, bilgisine güvendiği insanlardır. Padişah tarafından seçiliyor. Kanunları bunlar yapıyorlar. Mebusan meclisini de halk seçiyor. Ancak Mebusan meclisi sadece kanun teklifinde bulunabiliyor. Memleketlerinin sorunlarını anlatıyor. Padişahın yetkileri birinci meşrutiyette çok fazla. Padişah meclisi kapatma yetkisine dahi sahip. O kadar yetkisi çok fazla. Mebusan Meclisi ama açılmasıyla halk az da olsa yönetime katıldı. Ya da meşrutiyetin ilan edilmesiyle, birinci meşrutiyetin ilan edilmesiyle Osmanlı halkı ilk kez yönetime katıldı. Peki bunu biliyoruz. Daha sonrasında tabii bir meclisimiz varsa Kanunu Esası, Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası ya da Türk tarihinde ilk anayasası diyebiliriz. Kanun Esası ilan edildi ve artık meclis çalışmaya başladı. Ancak şunu da söylemem gerekiyor. Mecliste Müslümanların olduğu gibi gayrimüslim insanlar da var. Onları temsil eden insanlar da var. Belirli oy şartlarına göre alan herkes meclise girebilir. Peki birinci meşrutiyet ilan edildi ancak kısa bir süre sonra halk arasında doksan üç Harbi ama tarih olarak bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı çıktı. Çünkü Osmanlı Devleti bu dönemde Artık Almanya ile yaklaşmıştı. Almanya ile dostluk ilişkileri kurunca İngiltere bunu çıkarlarına aykırı gördü. Ve İngiltere önemli yerleri hemen ele geçirmişti. Mısır ve Kıbrıs gibi önemli yerleri ele geçirdikten sonra Osmanlı Devleti'ni parçalamak isteyen Rusya'ya göz kırptı ve Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. Savaş arkadaşlar Karadeniz'in hem batısından hem de doğusundan gerçekleşti. Doğusundan Erzurum, Kars, Ardahan gibi coğrafyalar Rusların eline geçti. Batısında ise arkadaşlar Ruslar o kadar çok ilerledi ki Edirne taraflarını geçtikten sonra Büyükçekmece'yi, hatta Avcılar'ı geçtikten sonra Küçükçekmece'nin oraya kadar ilerlemişler. Orada resim bile çekilmişler. O kadar ilerlemişler. Top sesleri İstanbul'un merkezinden duyulunca anlaşma yapmak zorunda kalmışlar. Bu durumda meclis, meclis, padişahın yanında bulunan meclis bu savaşa yeteri kadar önlem alamadığı için Abdülhamit de biraz da bahane etti diyebiliriz. Meclisi kapattı. Böylelikle Osmanlı Anayasası'nda yürürlükten aldı. otuz yıl boyunca Abdülhamit devleti tek başına yönetecek. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında meclisi kapattı. Ve otuz yıl boyunca Abdülhamit devleti tek başına idare etti. Daha sonrasında partiler kurulmaya başlamıştı. Siyasi düşünceler gelişti. O Osmanlı'da yaşayan insanlar Avrupa'dan etkilenmelere devam ettiler. Ve Osmanlı Devleti'nde İttihat ve Terakki diye bir grup kuruldu. Osmanlı Devleti'nin iki parti çok bilmenizi istiyorum. Biri İttihat ve Terakki, bir de Hürriyet ve İtilaf grubu var. İttihat ve Terakki grubu genelde asker kökenli insanlardır. O zaman orduyla asker iç içe. Asker kökenli insanlar Abdülhamit'e çok baskı yapmaya başladılar. Hatta Abdülhamit'i tehdit etmeye bile başladılar. Bazı e, e, olumsuz telgraflar çekmeye başladılar saraya. Bunun üzerine Abdülhamit baskılara dayanamadılar. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci meşrutiyeti ilan etti. İkinci meşrutiyette de şu kısımdan anlatalım. Birinci meşrutiyet, meşrutiyet gibi aynı sistemi. Padişah artı meclis, mebusan meclisi, ayan meclisi var. Ancak şunu bilmek gerekiyor. Artık padişahın yetkileri kısıtlandı. Birinci meşrutiyette padişahın yetkileri çok fazlayken ikinci meşrutiyette meclisin yetkileri fazla olmaya başladı. Artık meclisi kapatma yetkisi falan elinden alındı. Yani kanun teklifini de mebusan meclisi yapabiliyor. Yani e, meclisin yetkileri arttı, padişahın yetkileri kısıtlandı diye aklınıza kalsın. Peki, Osmanlı'da demokrasi hareketleri bu şekilde gerçekleşmiş. Bir de Osmanlı'da fikir akımları var arkadaşlar. Şu tarafa bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde fikir akımları dedik. Bu fikir akımlarının amacı da Osmanlı Devleti'ndeki parçalanmaları önlemektir. Çünkü Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için milliyetçi ayaklanmaları çok e, etkin hale geldi. Bunun üzerine bazı fikir akımları attı aydınlarımız. Dediler ki Batıcılık fikrini yaparsak Osmanlı Devleti parçalanmaktan kurtarabiliriz. Batıcılık fikri şu. Osmanlı Devleti'nin kurum ve kuruluşlarını Batı'yı örnek alarak düzenleyelim. Mesela diyorum Osmanlı kurum ve kuruluşlarını, yani devletin işleyişini batılı devletler gibi yaparsak Osmanlı Devleti'ni parçalanmaktan kurtarabiliriz. Ancak unutmayalım arkadaşlar, her toplumun kendine ait e, kültürü vardır. E, doğal olarak birbirine uyuşmaz. Bugün de aynı şeyler geçerlidir. Yani benim gömleğim yanındaki arkadaşın e, bir beden büyük gelir. Bizim kurum ve kuruluşlarımızda batılı devletler gibi olmadığı için batıcılık fikri istenilen düzeyde olmamış. Peki. Gelelim Osmanlıcılık fikrine. Osmanlıcılık arkadaşlar şudur. Din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın herkesi Osmanlı vatandaşı kabul etmektir. Neye benzedi bu taraftan? Tanzimat Fermanı'na benzedi, değil mi? Tanzimat Fermanı'nın içeriği gibi. Din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın herkesi Osmanlı vatandaşı kabul edersek böylelikle azınlıklar isyan etmez düşüncesi var. Ancak özellikle Balkanlardaki milletler buna uymadı ve Osmancılık fikri önemini yitirdi. Özellikle Balkan savaşlarında e, bu önemini yitirmiş oldu. Çünkü niye? Bir takım e, Balkan devletleri yine isyan etmeye devam etti. Bulgarlar olsun, Sırplar olsun, Yunanlar olsun, Arnavutlar gibi, Karadağ gibi birçok devletçik kuruldu. Peki baktık ki bu da olmadı. Ne varsa dedik, ne varsa İslamcılıkta var. Öyleyse tüm Müslümanları bir çatı altında toplayarak eski gücümüze tekrardan kavuşabilir düşüncesi oluştu. Öyleyse din eksenli, bu da dikkat edin. Ya da diğer ismiyle ümmetçilik diye de karşınıza çıkabilir. Ümmetçilik. Peki İslamcılık, ümmetçilik. Bütün Müslümanları bir çatı altında toplamak fikri oluştu. Bu da halifenin gücünü kullanılmak istendi. Ancak bunda da Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle e, Arapların İngilizlerle yapmış olduğu dostluk bunu bozmuş oldu. Çünkü İngilizler Hristiyan, e, Araplar Müslüman. Demek ki din ekseni önemini yitirmiş oldu. Halifenin sözünü Araplar dinlemediler. Müslümanlık birliği oluşmadı.
Gelelim Turancılık. Arkadaşlar şunun ikisini sekizinci sınıflar bir olarak anlayacaksınız. Turancılık aslında şudur. Ayrı ayrı anlatacağım ama sekizlere size not düşeceğim. Turancılık aslında tüm Türkleri bir merkezde toplayıp büyük bir Turan İmparatorluğu kurmaktır. Yani bugünkü Orta Asya'daki Türklerden tutun, Karadeniz'in kuzeyindeki, Kafkaslar'daki, Anadolu'daki Türkleri birleştirip büyük bir e, cihan imparatorluğu kurma fikridir. Enver Paşa gibi insanlar savundu. Türkçülük ise Türk kültüründe birleşmektir. Kendini Türk hisseden, Türk kültürünü benimsemiş olan herkes Türk olarak kabul edilir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran fikir de Türkçülük fikridir zaten. Ancak sekizinci sınıflar siz bunun ikisini e, birlikte düşünün arkadaşlar. Bir olarak şöyle düşünün. Türk kültüründe, Türk e, geleneklerinde birleşme fikridir. Bu fikir Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu olarak bilinir. Çünkü bunun ikisini birlikte veriyorlar. Peki arkadaşlar şöyle bir hızlıca göz atalım geriye. Osmanlı Devleti'nde demokrasi hareketleri dedik. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı. Bunun ikisini Abdülmecit ilan etti. Birinci meşrutiyeti, ikinci meşrutiyeti de yani kanun esası da tabii ki ikinci Abdülhamit ilan etti. Padişah olarak da bilinir. Daha sonrasında meclis açıldı. Halk meşrutiyette ilk kez yönetime katılmıştı. Ancak istenilen olmadı. Osmanlı'daki fikir akımları da Batıcılık, Osmancılık, İslamcılık yani diğer ismiyle ümmetçilik, Türkçülük, Turancılık, bunun ikisini de bir olarak alacaksınız.